Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz Borsa İstanbul'da yine hareketli günler yaşamaya devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza yeni abone olanlara ben tekrardan hoş geldiniz diyeyim. Ee, biliyorsunuz hafta sonları bizim ucuz kalmış hisseler konu başlıklı bir videomuz oluyor. Ben lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Keza bu video biraz uzun sürüyor. Ben ne kadar hızlı anlatmaya çalışırsam çalışayım, gene ben hızlı anlatmaya çalışacağım. Ha, videonun çok uzun olduğunu düşünüyorsanız o hızlandırılmış moddan e, dinleyebilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. İhtiyaç olan yerleri yavaşlatıyorum. Hızlandırılmış modda, yani bir buçuk modda çalıyor gidiyor. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz öncesinden bir listemiz vardı. Listedeki hisseleri kısaca bir göz gezdirmek istiyorum ben. Keza gayet iyi olduğunu düşünüyorum çoğunluğunun. Çoğuna, çoğunluğunun çoğu, yani öyle diyeyim. Biliyorsunuz birinci hissemiz Bera Holding. Bunu ben listeye attığımda, ki bu videoyu çekmeye başladığımdan beri e, bu listemizde var ki keza ben on on beş yıllık bir borsacıyım. Bera Holding benim ilk para kazandığım hisselerden bir tanesi diyebilirim. Bu otuz liralara kadar çıkmıştı. Şimdi geçmişi bırakalım <laughs> günümüze bakalım. Yani oradan bir yakınlığım var diyeyim. Devamlı takibimdedir. Ee, bununla ilgili neden eleştiri almıştık? İşte niye Koç Holding varken, işte Sahol varken bu Bera Holding, işte büyükler varken niye bu? Arkadaşlar ben BIST otuzlardan, BIST otuzları çok fazla incelemiyorum. Ancak talep gelirse incelemeye çalışıyorum. Neden? Çünkü BIST otuzlarla ilgili video her yerde bulabiliyorsunuz zaten. Ama bunlar kıyıda köşede kalmış, ucuz kalmış, e, dikkat çekmeyen hisseler diyebilirim. Şimdi hisseye dönecek olursak Bera Holding Cuma günü endeks kötü olmasına rağmen artı üç nokta altmış üçten kapattı. Ee, aslında e, bir artı sekizleri falan görmüştüm ben Cuma günü ama sonradan düşüşlerde nasibini aldı diyebilirim. on sekiz liradan kapattı. Haftalık getirisi artı dokuz nokta sıfır iki. Yani e, endekse göre, endeks zannedersem e, artı bir buçuk ikiler falan galiba haftalıkta. E, bu endekse göre kaç kat gitmiş? Yani haftalıkta artı dokuz nokta iki yatırımcısına getiri sağlamış. Buna rağmen hali hazırda defter değeri sıfır nokta kırk dört. Yani hala hisse ucuz. Ee, bilançosunda, bilanço, son bilançoyu bir, e, hakkında konuşacak olursak son bilançosunda karı az açıklamış ama e, satışları ve F A O, Karı e, söyleyemedim. Satışları gayet iyi. Yani e, esas faaliyet karı gayet güzel. Yani bu ne demek oluyor? Karınız çok iyi, satışınız iyi ama e, bilanço açıklarken bilançoyu cılız açıklıyorsunuz. Yani bu ne demek? E, bu aslında benden çok fazla vergi istemeyin. Ben kazandıklarımın çoğunluğunu yatırıma yönlendirdim anlamı çıkartabiliriz. Yani bilançosu zayıf görünse de satışları falan iyi görünüyor arkadaşlar. Ee, diğer bir hissemiz Edip. Edip'i biliyorsunuz listeye son aldığımız hisselerden. Cuma günü e, eksi bir nokta seksen üç kapanış yaptı. Yani Cuma gününü e, endeksten etkilendi diyebilirim. Kapanış fiyatı otuz beş lira yetmiş iki kuruş ama haftalığına baktığımızda haftalıkta on bir nokta altmış dokuz hala kârda. Yani Cuma günkü düşüş de olmasa, mesela Cuma günü yatay kapatmış olsaydı veya biraz pozitif kapatmış olsaydı haftalık getirisi belki artı on beşleri bulabilirdi ama bir haftada bence gayet güzel bir karlılık sağlamış. E, bu, bu biliyorsunuz bir G Y O şirketi. Ya bankalardan çok etkileniyor bunlar. Diğer büyük G Y O'ların yükselişlerinden etkileniyorlar. Onlar yükselirse takip ediyorlar ama bu biraz daha bağımsız çalışır onlara göre. Ee, öyle anlatabilirim. Şimdi son haftadaki yükselişe rağmen hala e, inanması biraz zor ama defter değerinin sıfır otuz yedisinden fiyatlanıyor. Yani son bir haftada yüzde on bir nokta yetmiş yükselmesine rağmen hala sıfır otuz yediden fiyatlanıyor. Yani siz adama gidiyorsunuz, işte yüz liralık mal istiyorsunuz, karşılığında otuz yedi lira ödüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. E, satışları iyi, F A Ö K gayet iyi, bilanço az zarar açıklamış. Yani bu da aslında Bera gibi. Yani ben satış yaptım e, aslında ama o kadar çok yatırım yaptım ki gelen karımın hepsini yatırıma dönüştürdüm diyor. Yani demiş yani e, sayfasını incelediğimizde. Ha, nerelere yatırım yapmış onu da onun e, kap haberlerini, sayfasını falan böyle çok ayrıntılı veya incelemek lazım. Ben o kadar ayrıntılı işin aslı bakmıyorum. Çünkü o kadar çok e, hisselerle duygusal bağ kurup bu hisseleri alıp çok uzun süreler tutma gibi bir planım olmadığı için yani kısa süreli de oraları çok fazla incelemeye gerek yok. Zaten çok da işe yaramıyorlar.
Hani yarıyor da çok uzun vade. Hani bu o hisseyi aldığınızda bir beş altı yıl falan tutacaksanız bakılır yani oralara. Yani öyle kısa süreliye. E, zaten biliyorsunuz e, al sat evresinde yaşıyoruz. Yani hani önceden işte ya işte sabırlı olan sabırsız olanın parasını alır falan gibi, işte uzun vadeli yatırımcı olun gibi falan tezler vardı. Son iki yıldır bunların hepsi çürüdü. İşte artık uzun vade dendiğinde bir hafta on gün akla geliyor. Kısa va- orta vade dendiğinde üç gün akla geliyor. Kısa vade dendiğinde de bugün al, yarın sabah sat. Hatta aynı gün al, aynı gün sat. Benim aynı gün alıp aynı gün sattığım da oluyor bazen. Hani son zamanlarda olmadı çünkü fonlara yatırım yaptığım için. Fonlar zaten aynı gün sat, aynı gün al. Olmuyor. Ha, fonlarda da şunu yaptım. Boşta para vardı. Boştaki parayla al girdim. Ertesi gün alınacak. Elimde aynı fondan vardı. Onu sattım. O da ertesi gün satılacak. Yani bu ne işe yarıyor? Aslında o günün karından o gün yükseliyorsa, yükselme, yükseliş devam ediyorsa ertesi gün yüksek fiyattan satıyorsunuz. Düşüş devam ediyorsa elinizdeki düş-, düşük fiyattan satıyorsunuz ama alacağınızı da e, düşükten alıyorsunuz. Yani sizi bir nötrlüyor. Yani ben o amaçla kullanıyorum. Birkaç kere yaptım aynı fonu. Hem sat girdim hem al girdim ama tabii boşta paranız olması gerekiyor bunun için. Hani aynı parayla al sat giremiyorsunuz. Çünkü onun parası iki gün sonra geliyor. Yani bugün sat giriyorsunuz sabahtan bir buçuğa kadar. Yarın satıyor. Parası bir gün sonraya geliyor. Öyle anlatayım. Ee, diğer bir hissemiz R T A. Meşhur R T A biliyorsunuz. Bunun mazisini eski borsacılar bilir. beş altı yıldır borsayla uğraşanlar. Bu pandemi zamanında bir buçuk liralardan altmış liralara gitti. Sonra işte ceza üstüne ceza almadı, ceza kalmadı bunun. Ee, bununla, bundan dolayı kurumlar da ceza aldı. İşte şahıslar da ceza aldı. Her neyse orası bizi ilgilendirmiyor. Ee, şu anki haftalıkta e, Cuma gün artı bir nokta otuz bir e, getiri yapmış endekse rağmen ama haftalıkta sıfır nokta yetmiş sekizlik bir getiri sağlamış. Yani endeksin arkasında altında kalmış. E, biliyorsunuz bundan iki hafta öncesinde e, bu son haftadan önceki haftalarda bir yan tahtaları sattıklarında bu yükselmişti o dönemde. Hatta listemizdeki tek yükselen hisse buydu ve iyi yükselmişti. Yani artı on beş falan da haftalıkta. E, bu e, son e, yani son e, fiyat aralığına göre baz alırsak şu an defter değerinin sıfır nokta seksen üçünden değerleniyor. Yani bu da birin altında ucuz diyebiliriz. Ama son bilançosu düşük gelmiş bunun biraz. E, belki o yüzden hani çok fazla. Gerçi bunun şu an gelen bilançosu yaz bilançosu. Bundan sonrası yüksek gelir çünkü bu böyle sonbaharlarda falan bunların işi biraz daha artıyor. Bir sonraki bilanço gayet iyi olabilir. Ha, bilançosu zarar değil ama düşük. Öyle anlatayım.
E, bir diğer hissemiz, hızlı anlatmaya çalışıyorum. Tukaş, e, Cuma gün artı sıfır yetmiş beş yükseliş kaydetmiş. E, iki lira altmış dokuz kuruştan kapatmış. E, haftalıkta bir nokta elli bir yükseliş kaydetmiş. Yani çok fazla bir uçmuş kaçmış tarafı yok ama yatırımcısını gene de mutlu etmiş, en azından haftalıkta bir buçuk yükselmiş. Haftalıkta bir buçuk yükseldiğini aylığa vurursak altı yapar, artı altı yapar yani. E, faizlerle kıyaslarsak gayet iyi. E, defter, e, Tukaş defter değerinin sıfır yetmiş yedisinden değerleniyor. E, ucuz hisseler grubunda son bilançosu çok çok iyi. İşte ya çok bile iyi, çok çok iyi bilanço gönderen hisseleri götürmüyorlar. Nedense bir gariplik oluyor. Bazen e, Borsa İstanbul bilançoya göre bazı dönemlerde fiyatlanıyor. Bilançosu iyi gelenler e, yükseliyor. Bazı dönemlerde de yapmıyorlar bunu. Mesela Türk Hava Yolları'nın bilançosu da çok iyi geldi. Ya adamlar hangi hisseleri alıp böyle uçurup kaçırıyorlar. İşte defter değeri bilmem kaça gelmiş, bilanço kötü falan filan. Ama bakıyorsunuz Türk Hava Yolları'nın çok ucuz, bilançosu çok iyi. Adam götürmüyor yani. Ya garip bir durum yani. Hani bu biraz da artık e, tahta yapıcının e, keyfine kalmış diyebiliriz. Yani biraz böyle keyfi gibi görünüyor. E, Tukaş'a geri gelecek olursak işte son bilançosu gayet iyi. Defter değerinin sıfır yetmiş yedisinden fiyatlanıyor. Hissenin hali hazırda ucuzluğu devam ediyor. Ha, bunların şu an e, işte e, karlılıklarından, büyümelerinden, şunlardan, bunlardan e, bahsetmiyorum. Temelinden, tekniğinden bahsetmiyorum. Onlarda sıkıntı yok. Yani sıkıntı olmadığı için e, şu an zaten bu listede. Yani onlarda sıkıntı olursa zaten işte bu, bu artık ucuz değil. Zaten burada belli olur. Yani öyle bir sıkıntı olduğunda ya bu defter değerleri çok yükselir, e, ne bileyim bir şeyler olur. Haftalıkta böyle çok kayıplara falan uğrar. Ya öyle bir durum görün-, göründüğü şekliyle yok. Hani e, temelini incelediğinizde bir sorun görünmeyince tekniğini veya başka şeylerini çok fazla incelemeye gerek duymayan bir yatırımcıyım ben. Hani çünkü bir sorun görünmüyor. Hani bir hisse çok ucuzdur. Neden çok ucuz? Bunu araştırmak gerekir. Yani e, mesela e, Edip çok ucuz ama çok ucuz olmasını gerektiren bir sebep yok yani. Hani neyini araştıralım? Veya Türk Hava Yolları çok ucuz, çok ucuz olmasını gerektiren bir sebep yok. Neyini araştıralım? Ya adamlar götürmüyor işte yani. Hisse biraz sahipsiz veya Türk Hava Yolları'nı onu alıp böyle e, dört yüz beş yüz liralara çıkaracak bir baba yiğit yok yani ortada da. O, o baba yiğit gelirse çıkar.
Bir sonraki hissemiz Yataş. Bu cuma gün artı dört nokta seksen dokuz yükseliş kaydetti. otuz beş lira altmış dört kuruştan kapattı ama haftalık getirisi artı iki nokta on sekiz. Yani cuma günkü getiri olmasaydı Yataş haftayı zararla kapatacaktı. Bütün getirileri cuma gün yapmış. Bunun defter değeri sıfır elli üç, yani gayet ucuz. Bilançoları kötü. Satışları iyi. FAVÖK de iyi. Ama bilançoyu nedense kötü açıklıyor. Yani ben satış yaptım, esas faaliyet karım da iyi, satışlarım da iyi ama kar edemiyorum diyor. Yani böyle artık çok promosyonlu ucuz mu satıyor veya böyle satışlarından gelen karı tamamen yatırıma mı dönüştürüyor? Ee, ya benden vergi istemeyin diyor, yani öyle söyleyeyim, zarar açıklamış ve bu son bilançosunda değil, son dört bilançosunda aynı şekilde, yani aynı standartta e, bilançolar birbirini takip etmiş. Ee, sonradan listeye aldığımız bir hissede tek enerji hissesi de Gavit, G, e, G V I N D, hani bunu kodlayayım sonra karışıyor. E, bu yirmi üç lira sıfır altı kuruştan kapatmış. Cuma gün eksi bir nokta altmış dört kapatmış. Haftalıkta eksi bir nokta yetmiş dokuz ile haftayı bitirmiş. Yani sadece listemizde haftayı eksi kapatan hisse bu. Bu da diğer enerji hisseleriyle ters çalışıyor. Biliyorsunuz geçen hafta veya bu hafta başlarında bütün enerji hisselerine giden paralar Odin'le Miate'ye gitti sanki ama buna gitmedi. Yani bu biraz daha onların daha küçük bir hisse biliyorsunuz onlara göre. De, ama şöyle, defter değeri onlara göre çok ucuz bunun. Yani bu diğer enerji hisseleriyle kıyasladığımızda gerçekten çok ucuz kalmış bir hisse. Yani hisse sahipsiz, biri alıp yukarıya taşımıyor diyebiliriz. Belki taşırlar ama ucuzluğu devam ediyor. Defter değerinin sıfır nokta doksan üçünden değerleniyor. Enerji hisselerine göre bu oran çok çok düşük ve diğer yukarıdaki hisselerle in, e, kıyasladığımızda son bilançosu çok çok süper. İşte biraz önce de anlattım ya, bilançosu çok iyi gelen hisseleri götürmüyorlar. Veyahut da onları belki şöyle, hani şu an ne düşünüyorlar bilmiyoruz. Hani belki bilançosu kötü olan hisseleri e, yukarıya taşıyıp onlardan kar aldıktan sonra belki bilançosu iyi gelenleri bir on beş yirmi gün sonraya e, saklıyorlar. Yani hani o büyük yatırımcı veya robotlar hangi konuda değerlendiriyor bunları, biz onu çok kestirmi, kestiremiyoruz ama aslında amacımız da onu kestirmeye çalışmak. İşte e, bu ucuz kalmış hisseler listesini ben onun için zaten çekmeye çalıştı, çalışıyorum. Yani sizi E, böyle dikkatinizi farklı yönlere çekmeye çalışma sebebim de o. Yani büyük yatırımcı ne yapıyorsa onların yaptıklarından nasıl çıkarımlar yapabiliriz, e, sağlayabiliriz düşüncesiyle. Zaten kanalımda videolarımın çoğunda da hep bunu anlatıyorum. E, birkaç tane aklıma gelen konu nedir? İşte Türk Hava Yolları'nın ucuz olduğunu söyledik. Son haftaki yükselişten Türk Hava Yolları maalesef nasibini alamadı. Bir tek Perşembe günü bayağı bir iyi primlendi. E, biliyorsunuz ucuz kalmış hisselerde mesela Sasa'nın ucuz olduğunu söyledik. Ama bilançosunun kötü olduğunu ve borcunun çok fazla olduğunu söyledik. Ama başka ne dedik Sasa hakkında? üç liranın üzerine tekrar çıkarsa yukarı yönlü hareketlenebilir dedik. Perşembe gün üç liranın üzerinde kapattı. E, Cuma gün artı üç buçukla kapattı yani günü. Biliyorsunuz Cuma gün e, borsa satış yemesine rağmen, özellikle BIST otuzlar, BIST otuz hisseleri satış yemesine rağmen BIST otuzun hemen hemen en fazla yükselen hissesi Sasa oldu diyebiliriz. üç liranın üzerinde kaldığı sürece e, yukarı yönlü hareketlenme devam edecektir. Bence biraz daha primlenebilir bu hafta için. Hani ucuz kalmış hisseler listesinde almamama rağmen bu dipnotları da belirtmek istiyorum. Çünkü niye almıyorum? Borcu çok fazla olduğu için almıyorum ama bir de zaten bu listede biliyorsunuz BIST otuzlar yok. Yani siz zaten YouTube'a Sasa yazın. Sasa ile ilgili elli tane video çıkar yani. Ama Edip yazın iki tane çıkar. Ee, yani biraz da amacım o. Ee, biraz daha böyle eğer BIST otuz hisselerinden yanaysa e, yatırım yapma potansiyeliniz e, sanki biraz daha yukarı yönlü hareketlenecek gibi. Çünkü üç liranın üzerinde üzerine atması çok güzel oldu. Biraz da Cuma gün endeksi tuttu. Yani yoksa endeks böyle eksi bir buçuklarda falan günü kapatabilirdi. E biliyorsunuz iki tane de halka arzımız var. Ben girdiğimi söylemiştim. Gayet iyi gidiyor ikisi de. Yani ben çok fazla alımları, satımları, el değiştirmeleri falan bakmıyorum. Ben de hazıra konuyorum arkadaşlar. Bunu çeken e, başka YouTuber arkadaşlar var. Ben de onların videolarından bakıyorum. Yani ben de benim de mesela takip ettiğim üç dört kişi var. Çünkü ben kendim takip etmediğim, incelemediğim mevzuları hazırla hazıra konmak babında onların videolarından izliyorum. Yani YouTube'un imkanlarından faydalanıyorum e, diyebilirim. E, girenleri ben şimdiden tebrik ederim. Biraz daha böyle sanki böyle salı çarşambaya kadar onların tavan serileri devam edecek gibi, belki daha da fazla ama şu an en azından bir salıya kadar görünüyor yani. Hani çünkü yarın cuma pazartesi bozmaz yani onlar büyük ihtimal. Yani salı da yani şöyle salı bozup bozmayacağı pazar gününün kapanışına bağlı. Yani pazar günü eğer böyle el değiştirme çok yüksek olursa belki salı gün bir tanesi, yani düşü zannetmiyorum da hani pazar gün kapanışa bakmak lazım.
Arkadaşlar ben daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, sadece kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Kendim nereden para kazanıyorsam o para kazandığım, uyguladığım stratejileri size anlatmaya çalışıyorum. Ee, diğer kanallarda biliyorsunuz işte eğriler, doğru, doğrular, çanaklar, çömlekler, dipler, bilmem neler. Bunları çok anlatanlar var. İşin aslı ben bunlara bakmıyorum. Ya ben size mesela bir tane komik bir şey anlatayım. Adam fon anlatıyor. Ya fon anlatıyor bak. Ya fon anlatırken grafik inceliyor. Bu grafik incelediği fon serbest borsa fonu arkadaşlar. Ya fonun grafiği incelenmez. Neden incelenmez? Fonun içindeki hissenin grafiği incelenir. Çünkü fonun içinde üç tane hisse var. Bu hisseler yarın tavan da gidebilir, taban da gidebilir. Yani bu hisseler taban giderse siz fonun grafiğini istediğiniz kadar inceleyin. Ya adam fonun grafiğini inceliyor. Ya ben ne diyeyim size daha? Ya bunu analiz ediyor. <laughs> E, söylenecek bir şey yok. Ama onu da e, yirmi otuz bin takipçisi var yani, izliyor millet. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz gırgır şamata yaptım. Ben herkese iyi bir hafta sonu diyor, diliyorum. Ee, yarın önümüzdeki hafta borsada neler olabilir konu başlıklı bir videom olacak. Ee, sizin de elinizde bulunan hisseler var ise e, onları bu şekilde incelememi istiyorsanız, yani daha ayrıntılı da incelememi istiyorsanız yorumlarda yazın. Ha, burada şu an ben bu hisseler hakkında çok fazla ayrıntılı anlatmadım. Çünkü e, bu videolar her hafta olduğu için yani mutlaka ayrıntılı anlatıyoruz öncesinde listeye aldığımızda. İlk listeye aldığımızda böyle çok ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Bu haftalıklarda çok ayrıntılı anlatmaya çalışmıyorum. Video çok uzamasın. Değişen bir şey yok çünkü hisselerin hali hazırda ucuzlukları devam ediyor. Ee, kanalıma destek olmayı, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Allah'a emanet olun. Bye.